Merhaba dostlar. Bugün sizlere işinize yarayacağını düşündüğüm bir video daha çektim. Şöyle söyleyeyim, oyundaki peri şurada aslında normalde olması gereken ama bende olmadığı için bu peri ne işe yarar, periyi nasıl geliştirebilirim, en iyi peri hangisidir gibi detayları vereceğim. Öncelikle lütfen videoyu beğenip abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Çünkü belli bir hedefimiz var. Lütfen bu konuda bana yardımcı olursanız, desteğinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Şimdi peri için neye ihtiyacımız var? Oyun bize bir tane verdi. Bakın berrak peri kanatları dediğimiz periden verdi. Yalnız bunu işte ben tabii ki benim elimde var ama bu yaprakları, bu kanatları özür dilerim, nasıl elde edeceğinizi göstereceğim. Bakın oyunun her yerinde bütün yaratıklardan düşen, işte balıkçılık yaparken, toplama yaparken ve belli etkinliklerde oyun size Layla'nın yaprağı denilen bu itemi veriyor. Bununla peri yapabiliyorsunuz. Peki perileri nerede yapıyorsunuz? Bakın hemen burada Heydel'in sağında görmüş olduğunuz gibi Kamasylvia Tapınağı var. Kamasylvia deyince aklınıza Kamasylvia bölgesi gelmesin. Hemen Heydel'in bakın sağında burada görüyorsunuz Tarif var sağında. Buraya geliyorsunuz. Ve burada şu NPC ile etkileşime geçiyorsunuz. Kraliçe Peri'ye geliyorsunuz ve burada etkileşime giriyorsunuz. Takas diyorsunuz. Burada peri kutsaması veriyor. Aynı zamanda da bakın iki Laila yaprağı karşılığında mühürlü peri kanatları veriyor. Hemen buna tıklıyorum. Bende işte 22 tane vardı. Hemen 11 tane alıyorum. Ve bakın bu peri kanatları böylelikle üzerime geldi. Ve ben bunları sağ klik yaparak çoklu şekilde açıyorum. Bakın bunu rastgele basıyorum. Bakalım zayıf peri kanatları. Bir zayıf daha geldi. Görmüş olduğunuz gibi peri kanatlarını açtık ve bize bir sürü, bakın bunların hepsi bir peri. Yani ben bunların hepsini kullanabilirim. Ama burada en iyileri hangisi? Oyunun bize vermiş olduğu berrak peri kanadı. Peki bunlar ne işe yarayacak? Bunlar tabii ki işimize yarayacak. Hemen geliyoruz. Evet. Bakın burada işimize yaramayan, Ceylin'de işimize yaramayan zayıf peri kanatlarını ve göz alıcı peri kanatlarını tatlı bal şarabı karşılığında takaslayabiliriz. Bakın gene burada bir göz alıcı var. Ama tabii ki biz bunu da berrak peri kanadında takaslayabilirsiniz. Ama biz bunu yapmıyoruz çünkü o bize lazım. Hemen biz esasında şöyle yapalım. Hemen gelelim buraya. Öncelikle şu berrak peri kanadını bir sağ klik yapıp açalım. Bakın peri ortaya çıktı diye bir mesaj aldınız. Ve buraya tıkladığınızda periniz, periye önce isim veriyoruz. Periye Perihan diyoruz. Ne kadar yaratıcı. Bastım. Evet bakın buraya geldi perimiz. Şimdi perimiz level 1. Bunu geliştireceğiz ve bunu her geliştirdiğimizde buraya zaten bir tane skill vardı. Bir beceri daha öğreneceğiz. Bakın şu burada zaten açıklaması. Diyor ki berrak peri kanatları maksimum 6 tane beceri öğrenebilir diyor. Maksimum 50 levele kadar büyür ve 10 level birimlerinde beceri öğrenir diyor. Peki biz bunu nasıl geliştireceğiz? Gelişime basıyoruz. Çok pardon.
Biz bunu daha çağırmadık. Buradan çağırıyoruz. Perimiz geldi. Buradan geliştir diyoruz. Bizden ne istiyor? İşte Ornetta'nın karabal şarabı veya tatlı bal şarabı gelişim için. Peki başka ne istiyor? Onları da göstereceğim. Şimdi hemen biz gelelim şuradan. Öncelikle bir takas yapalım. Bunlar işimize yaramayacağı için bunları tatlı bal şaraplarıyla takaslayalım. Evet dostlar, bal şaraplarıyla işimize yaramayan peri kanatlarını takasladık. Bir de şuradan taşı deyip şu lemoryaları da alıyorum. Periyi tekrardan açtım peri sayfasını. Gelişime tıkladım. Bakın lemoryalarda, lemorya cinsi eldivenler, ayakkabılar, kasklar vesairelerde bunlar periyi geliştirmeniz için de kullanabileceğiniz itemlerden. Bunları tıklıyorum, 7 tanesini yediriyorum. 8 levele kadar gelişim diyorum. 8 level yapıyor. Şimdi devam ediyorum. Tatlı bal şarabım var elimde. 2 tanesini koydum. 9 et. 3 tane koyayım. Olmadı. 7 tane koyayım. Gelişim diyoruz. Ve bakın 10 seviyeye kadar bunu atıyoruz ve bir adet daha beceri öğrendi. Ne öğrendi? Peri gözyaşı, ceza almadan hemen dirilme. Yalnız bakın bekleme süresi 3 saat. Bunu ben pek beğenmedim. Yani aslında bu iyi bir seviye değil. Peki ne yapacağım? Hiçbir şey yapamazsınız şu an için. Beceri değiştirme yapabilirsiniz. Beceri değiştirmeyi şu şekilde yaparsınız. Buraya oyunun size vermiş olduğu, hemen şurada envantere, ince envanterine bak görmüş olduğunuz Teyyah yuvarı diye bir item var. Bunu kullanırsanız mevcut beceriyi değiştirebilirsiniz rastgele yalnız. Bakın tekrar bakıyorum periye. Beceri değiştir diyorum. Bunu tıklıyorum. İşte hangisiyle koyacağımı bilmiyorum. Buraya beceri değişimi için gerekli sayı 1 diyor. Neden 1 diyor? Çünkü biz daha henüz bir seviye atladık. Eğer ben bunu, yani burada 5 tane skill açılmış olsun. Şu zaten fix, bakın hepsinde oluyor. Toplamda 6 tane oluyor ama her bir levelde bir tane aldığı için totalde 5 tane oluyor. Ben şimdi bir tane beceri değiştireceğim için ve bu beceriyi değiştireceğim ve bir tane beceri açık olduğu için benden bu Teyyah'tan bir tane istiyor. Ama ben 4 tane becerim açık olmuş olsaydı 4 tane isteyecekti. 5 tane becerim açık olmuş olsaydı 5 tane isteyecekti. Peki ben ne yapacağım? Ben devam edeceğim. Buradan hemen bunu değiştireceğim. Bakın değiştirmeye de bilirsiniz. 3 saat dirilme şansı 3 saat verebilir. Ben size bunu sadece göstermelik yapıyorum. Burada gelecek olan becerilerin de bakın yüzdeleri görünüyor. Dağılımı görünüyor. Bakalım hangisi gelecek. Bakın burada peri becerisinin 5 tane gelecek olan peri becerisinden seviye seviye görüyorsunuz. Bakın peri gözyaşı 3. Bakalım hemen burada daha iyisi kaç veriyormuş. Bakın peri gözyaşı 4'e kadar çıkabiliyormuş. Biz 3'ü yakalamışız. Gerek var mı bilemiyorum. Bu ne kadarmış? Bu da 1 saate düşürüyormuş peri gözyaşı 4. Yani olabilir. Şöyle yapalım. Yani görün diye yapıyorum bunu. Daha sonra da yine bir tane daha değiş. Ama dediğim gibi peri gözyaşı 4 gelmeyebilir. Herhangi başka kötü bir beceri de gelebilir. Bilginiz olsun. Ben gösterme amacı da değiştireyim.
Bakın değiştir diyorum. Bir adet seyyah yuvarı alacak benden ve bakalım yerine ne verecek. Yani bu skillimizi değiştirecek. Rastgele bakın 4'ü verdi. Çok başarılı oldu. Bizim için iyi oldu. Bakın geldi buraya değiştirmiş oldu. Peki devam ediyorum gelişim. 12 tane daha kullanıyorum. 20'ye çıkartıyor mu? Çıkart. Ne yapabilirim? Hemen merkez pazardan. Pardon. Şuraya bal şarabı yazayım. Bal yazayım. Bakayım çıkacak mı? Bende var mı? Bal şarabı üzerimdeki var. Merkez pazardan bunları edinebilirsiniz. Bakın merkez pazarda var. 400 tane var. 100 tane alalım. 50 tane alabilirim. 50 tanesi 58 M. Bir şey değil. Bir 50 tane daha alalım. Bir 50 tane daha alalım. Daha sonra fazla gelen olursa bunları satarız. Problem değil. Merkez pazardan hemen bakalım nereye gelmiş. Devam ediyorum. Peri'yi yükseltmeye. Geldim buraya, gelişim dedim. 200 taneyi onaylasam ne yapıyor? 49 level. Yani zaten 50'ye kadar neredeyse getirmiş olacak ve bütün skill'leri de açmış olacak. Ben devam ediyorum. 49'a kadar yapıyorum. Bakalım sonunda ne olacak. Ne gelirse gelsin. Önemli değil. Ben zaten test için yapıyorum bunu. Bakın sabah yıldızı geldi. Bunu açtığınızda etrafınızda bir ışık, yani karanlık olduğunda bunu açıyorsunuz ve etrafınızda bir ışık hüzmesi oluşuyor ve etrafınızı görebiliyorsunuz. Ne demiş? Kurumayan kuyu. Bu da güneş çarpması ve çöl bölgesinde bunu engelliyor. Ağır ceza %110'a kadar. Bakın bu kötü geldi. 2 seviye gelmiş. Bu da kötü gelmiş ama önemli değil bunlar. Çok önemli değil. Şimdi benden 4 tane ağır ağır adımlar istiyor. Bir de bunun içinde pot basması gerekecek. Ne yapacağım ben bu ağır adımları veya şu güneş çarpmasını mı değiştirsem acaba? Bakayım. Güneş çarpmasını değiştireyim. Yani bu %110 ağır, yani ağırlık cezası %110'a kadar çıkartabilirsiniz. Normalde %101 olunca sıkıntı yaşıyordunuz ama %110'a kadar ağırlık limiti kalabilir. Ben bunu değiştireceğim. Benden 4 adet var ve bunu değiştirmem için de 4 adet istiyor. Bunu değiştireceğim. Sonraki seviyede de bakalım ne gelecek arkadaşlar. Zaten elimde de başka kalmıyor. Belki iyi bir şey gelir. Belki de ne oldu? Güneş çarpması 5 oldu. Bence kötü oldu. Gereksizdi. Gerek yoktu. Yapacak da bir şey yok. Şimdi bir level daha atlatacağım. Onun için bir miktar daha bal şarabı satın alacağım. Evet dostlar bakın. Şimdi 50 seviyeye getirdik perimizi. Görmüş olduğunuz gibi son beceride Mucizevi Neşe 4 geldi. Bu da diyor ki HP kaynak azaldığında pot kullanımı diyor. Bekleme süresi 3 saniyede bir HP ve MP potunuzu basar. Bakın HP kaynak daha doğrusu azaldığında pot kullanır diyor. Pot ayarlarını buraya bakın buraya koyabilirsiniz. Buraya ben küçük koydum. Bunu kullanma, hep kullan. Yani %100'den HP'niz düşmeye başladıktan sonra bunu kullanmaya devam edin. Aynı şekilde bunu da buraya HP potu, buraya da mana potunu, MP potunu koyabilirsiniz. Böylelikle sizin otomatikman pot kullanmanız için tuş barını kullanmanıza gerek kalmaz. Periniz otomatik olarak bunları sizin yerinize kullanır. Peki sadece bu mu? Peri bu işe mi yarıyor? Hemen perinin yaramış olduğu, yapmış olduğu daha doğrusu Diğer fonksiyonları da göstereceğim. Şimdi bakın ne elde etmiş olduk. Zaten hediye şans artı 1 veriyor. Mucize neşe 4 elde ettik. Bu gayet güzel. 3 saniyede bir. Karanlıkta sizi aydınlatacak bir bakın. Peri ışık saçıyor ve karanlıkta sizi aydınlatıyor. Önünüzü görmenize yarıyor. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Güneş çarpması, hipotermi. Bunu otomatik olarak ne diyor? Kullanabiliyorsunuz ve çölde işte güneş çarpmasından dolayı size güneş çarpmasını engellemiş oluyor. Ceza almadan hemen diril. Bekleme süresi 1 saat. Bu da güzel bir şey. Yani öldüğünüzde yaratıklardan vesaireden ceza almadan, XP cezası almadan Elyon kullanıyorduk. Elyon'un yerine geçiyor kısacası. Ve hafif adımlar dediğimiz ağırlık cezası azaltma. Normalde ağırlık limitiniz %100 dolduğu zaman üzerinizde yürümeniz ve koşmanız yavaşlıyordu. Artık %110'da, %110'u aştığınızda mekanik devreye gidecek. Yani %110'a kadar eşya ağırlık limitini aşabileceksiniz. Dediğim gibi perinin, tabii ki peri çok önemli bir şey. Dediğim gibi buraya hem HP potunuzu koyabilirsiniz hem MP potunuzu. Kalıcı potları da buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle otomatikman peri sizin işte mana ve HP potlarınızı siz basmadan kendisi otomatik olarak basıyor. Şimdi bir de bunu periyi kullanabileceğiniz işte otomatik olarak sadece ve sadece işte HP potu, MP potunu kullanmıyor. Evet dostlar, size şimdi diğer karakterde açamadığımız için, RNG'miz tutmadığı için, o beceri peride gelmediğinden dolayı diğer hesabıma geçtim. Bunda olduğu için buradan göstermek istiyorum. Bakın şurada yemek iksir otomatik kullan diye bir seçenek var. Bu da peride bakın cömert el diye bir beceri açılıyor. Onunla açıyor. Ben de bakın bu benim diğer main karakterim. Yani ben diğer hesabı sadece bu görevleri yapmak ve size oyunu göstermek için açmış olduğum bir hesap. Çok önemli değil yani aslında ne beceri geldiyiz benim için ama sizin için önemli olabilir. Dediğim gibi bakın bu cömert el, yani kısaca şöyle söyleyeyim ben size. Bu önemli. HP basma önemli. Ölüm cezası önemli. Bir de ağırlık önemli. Burada ürpertici nefes var. Su altında nefes tutma artı 15 saniyede. Bu benim için çok önemli değil. Sizin için de çok önemli olacağını zannetmiyorum. İşte bunun yerine işte ışık olabilirdi. Yani ben çünkü grind atarken karanlık olduğunda işte mağaralarda vesaire sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bunun yerine o olabilirdi ama çok da önemli bir şey olmadığı için ben genelde önemli olanları bu karakterimde getirdiğim için pek problem etmedim. Ama şu cömert el bakın önemli. Çünkü burada 16 adet eşyayı otomatik kullandırabiliyorsunuz. Bakın onu da göstereyim hemen buraya. Şuraya tıklıyorsunuz. Burada istediğiniz bir yemeği, iksiri, parfümü, işte parşömeni otomatik olarak bastığınız işte diğer diye bir şeyler daha koymuşlar buraya. Bunlardan 16 tanesini koyup yani tıklayıp bakın böyle tıklayıp seçip iptal edebiliyorsunuz buradan.
Yani bu şu anlama geliyor. Bunu onayla dediğinizde bu bütün bastığı, seçmiş olduğunuz itemleri, iksirleri, yemekleri, işte parşömenleri basıyor ve bittiğinde otomatik olarak tekrar yeniliyor. Yani AFK atçılığa bıraktığınız bir klası, karakteri, işte nedir onun adı? Atın levelini kasacaksınız, becerilerini kasacaksınız. Parşömeniniz otomatik olarak bir saat içinde bitiyorsa bir saat sonra bu beceriyle birlikte otomatik olarak biten parşömeni, parfümü, iksiri tekrardan başlatıyor. Yani bu çok önemli ve nasıl söyleyeyim işinize yarayabilecek bir beceri. Mümkün olduğunca eğer onu çıkartırsanız, bu beceriyi, cömert el becerisi çıkartırsanız sizin için çok ama çok avantajlı olur diye düşünüyorum. Onun için de tabii ki İnci dükkanından biraz eğer gelmezse alışveriş yapmanız gerekiyor. Benimki kör edici pırıltı soğuk layla. Bunu dediğim gibi yapabilirsiniz. Hani son seviyeye kadar getirebilirsiniz. En iyi peri bu, öyle söyleyeyim. Bir takım işte arkadaşlar sormuştu periyi ne yapacağız, nasıl yaparız diye. Ben de buna kısa bir açıklama getireyim dedim. Biraz öteki peri istediğimiz gibi olmadı ama en azından nasıl yapabileceğinizi, işte beceri değişimini nasıl yapabileceğinizi ve hangi beceriler işinize daha çok yarayacağını en azından oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Ona göre de değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen beğeni atıp abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.